Merhabalar, e, Mağazam Olsun semineriyle bugün Samsun'da aslında iki yüz kişilik bir topluluğa e, çok kısa bir e, e-ticarete başlama özeti yapıldı. E, E-ticarette herkes e, bulunabilir. A'dan Z'ye eğitimli, eğitimsiz, ev hanımı veya e, on sekiz yaş ve üstü, hani genç yetişkinler için bile e, pasif gelir ya da aktif gelir elde edebilecek bir platform olduğunu öğrendik. E, Bugün burada kendi gelirlerine ekstra gelir elde etmek isteyen, ticaret yapmış olup e, iflas edip aslında işin bu tarafını da öğrenmek isteyen çokça insan var. E, Ben de yeni mezun bir endüstri mühendisi olarak kendi mesleğime paralel e, nasıl bir gelir elde edebilirim, pasif gelir nasıl sağlayabilirim arayışında olarak buraya geldim. E, Ve bugün de aslında içim daha rahat ve daha e, sade ve yalın bir şekilde buna nasıl başlayabileceğimi öğreniyorum.